Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bora ve Ömer'le Tilted Zone Wars diye bir oyun oynayacağız.
Kırmızıya gir Arel.
Adını okuyamıyorum. Aynen, bunu zaten oynamıştık. Yeni bir şey oynayacağız demedim ki zaten. Hadi bakalım. Burada yeni karakter benim karakterim.
Benim 7000'sim var, 7000.
Bu arada işimizi çekelim şöyle. Ben bunu aldım. Sonra
Benim bir tane ablam var.
bence hangisi? Bence ne alsak? Bence bunu alalım.
Hangi renkteydiniz? Kırmızıya geliyorum Bora.
Yapma ya. Ömer, Bora adındaki bir arkadaşın ölecek birazdan. Selamını iletirsin. Evet, ölecek arkadaşın yani. Bu kadar basit. Ömer, sen de farklı yere mi geldin yani? Ya sen nasıl öldün ya?
Bir şey denedim.
Oo! Ana, Ömer yere düştü.
Onun için senin yerini.
Biz kazandık. Biz kazandık.
Tamam.
Doğru.
Ömer sarıya gir, Bora Arel maviye girin. Ömer sarıya gir.
Ömer, senden oldum ya. Senden oldum ya.
8080 KD 85 Elo 5 Deat 4 Benim silahlarımı çark belirleyecek. Mamut tabancası geldi.
Ömer daha çarktan haberin yok ya. Allah'ım yarabbim. İnşallah ölmem. İnşallah. İnşallah. Ya ne yapıyorsun ya? Adam senin orayı döveceğim şimdi. Aha öldü öldü öldü. Daha öldü. Tamam.
Al abi aslanım al.
Aslında ben öldürdüm.
Al al al. Al al.
Yani çıktıysa çıktı oğlum, bana ne Allah Allah.
Öldürme beni. Bağışla beni Ömer.
Ömer dışını öldürüp niye götürüyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Deli. Deli Ömer.
Ya ne yapıyorsun? Ya öldüreceksin bunu böyle, anladın mı?
Hayır.
Ne renksindesin? Ya işte ki. Ah! Öldürdüm öldürdüm. Ömer seni şu an kurtarmama gerek yok. Bu arada senin almaya falan gelmiyor.
Aren yukarıdan sana geliyor Bora.
Hı. Ya kesin yeneceğim gibi ya. Kötü bugün şanssız günüm benim.
16 can.
Hayır. Ya abi. O silah ne adı ne geliştirmiş kadın kuru tüfeği tamam.
Bravo. Bravo.
Ömer niye bana nazar değdirdin abi? Bakalım diğerleri nazar değecek mi?
Ömer sarıya gir. Bora ile Arel mora girin.
Bora kırmızıya. Mor mor bence de mor. Evet.
Ve bir tane sniper.
Ömer ne yapıyorsun ya? Senin var yani. Ölmeyeyim misin? Bora ben öleceğim gibi. Duvarların oraya gittim. Ömer beni havadan vuruyor. Gel gel. Fena vuruyor oğlum. O ne biçim silah? Ömer neyle vuruyorsun? Oğlum ikili geldiler. Deliler, korkaklar. Evet. Bora Doğan'ın çok az canı kaldı. Tamam güzel.
Ömer.
Güzel Doğan'ın çok az canı kalmıştı. Vur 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 Ömer. <laughs>
Ya Allah seni. Ya Ömer. İnsan bir yapı yapar.
Ben kaç seviye?
Oğlum insan yapı yapar ya. Şimdi Ömer sarıya gir. Arel'le Bora mora girin yine. Ömer sarıya. Ömer sarı.
Gireyim mi? Gireyim mi? Mora girdim. Ben mora girdim.
Tamam Ömer, ben de kırmızı. Mor kırmızı. Ay bakalım. Ömer senin aşaman biliniyor mu?
Ömer seni sana bilmiyorum.
<laughs>
Valla.
Abi. Abi. Alo.
Nereye gidesiniz? Onların oraya gidelim mi? Kırmızıdalar. Ömer beni yukarıdan vurmaya mı çalışıyor? 255 gitti. Oo. Ya sus ya. Doğan'ın 55 yanı gitti. Allah seni. Dikkat et. Kanka ben gittim ama. Hayır Bora, ben kendim deneyeceğim yani.
Hayır. Olsun %100 müydü cidden mi ya?
Oo, benim şeyim var. Tamam hadi bakalım. Güzel gidiyor. Onlar arkada.
Onlar dediğimiz Bora ya. Boralar arkadan hava var var. Tabii ya.
O sarıya gir. O sarıya gir. Ya kırmızıya girme Ömer. Çünkü sarı kırmızı olmasın. <laughs> Sarı kırmızı olmasın dediğim de.
Ömer'in bakın. Ömer'in aşaması bilinmiyor bakın.
<laughs> Sıfır kill.
<laughs> Ömer'in aşama bilinmez. Ömer'in aşama bilinmez. Mez mez mez.
Ama zaten şey daha yeni başladı.
Gene kendim böyle.
Of. İyi ki bende şey var.
Sniper alacağım. Ömer sniperlayacağım.
He, 106 can gitti. Ne oldu lan? Ulan ben size yani ne yapayım? Hayır hayır hayır. Vallahi gösterdin. O ne biçim? Dur bakayım silahın elindekine bakmaya çalışacağım. Nasıl bir şey? O nasıl bir şey Bora? Ya o nasıl bir şey?
Nasıl ya? Oğlum ya. Oğlum Ömer burayı almaya gitmiş ya. Ay Ömer Ömer'i almaya gitmiş.
Ya bana bir tane taramalı gerekiyor ya. Taramalısız olmaz.
<laughs>
Ömer bir tek beni al. <laughs> Gülüşe bak. Ya ben de bana geldim.
Hepinize headshotlayacağım sizi bebeler. Oğlum o ne? Oğlum oradan insan XP kazanır mı?
44.
Şimdi 1 milyon sniper.
Yok burada güzel. Ama sen oraya nasıl gidiyorsun? Buradan mı gidiyorsun?
Bir de biz
Oran nere? Oran nere? Var. Şey. Kod falan diyor. Bir şey diyor. Aha gitti. Aldım. Ne oldu bakalım? Ne oldu şimdi?
Bakayım. Aa vallahi almışız. Güzel. Bir tane taramalı alacağım demiştim. Şimdi onu alacağım. O da bu. Hep bu taramalıyı alacağım. İhmal etmeyeceğiz çocuklar. Dersleri ihmal etmeyeceğiz. Bora sen ne yapıyorsun ya? Ana.
Oğlum adam bir oradan bir buradan bir şuradan bir buradan bir buradan.
<laughs> Ömer hiçbir şey yapmadın.
Ömer'in sıfır killsi var.
Ya komik kalır. 15, 15, 15.
Ya.
Yani komik ya. Hadi bakalım.
Ömer mora gir. Mora gel.
Ömer ben senin takımındayım. Aynen sen öldürmüşsün. Dur bakalım şimdi. Ya bak taramalı alırsam bu işte o güzel olur. Bunu aldık, bunu aldık. Bir şey mi pompalı aldık. Bunu Bora yine sen mi geliyorsun böyle yerlere? İşini sapma ya. Ya ölmek de istemiyorum, öldürmek de istemiyorum yani. İkisi de geldi. İkisi de geldi kanka, dikkat et. Ömer dikkat et. İkisi de geldi diyorum. Dikkat et, beni oraya gelmeye çalış. Ömer beni dinlemiyorsun. Ömer öleceksin bak. Öldüm. Tahmin ettik.
Siyahlarım çok kötü abi. Oğlum uçamıyorum edemiyorum.
Okan,
Allah'ım. Okan ne alaka?
Ömer fırtınanın arkasında kaldı. Kalacak ya.
Bir dakika ama şunu yapmam gerekiyor. Ya zaten yenileceğim ama.
Çok yakın.
Ya abi ben uğursuzum ya. Boş ver hemen. Of Doğa öldü ama arkamdan verdi.
Oo.
Beleş. B mi D mi? Bence B.
Bence de. <laughs>
Vallahi. A yoktu ki. Niye A diyeyim? D. D. Ben tek kaldım dem. Tek kaldım çok biliyorum. Vallahi. Vallahi çok hızlı seviye atlıyorsun Ömer. <laughs> Ya. Gülüşe bak ya. 45. Şunu alalım. Ya benimki o kadar pro sayılmaz. Ya bilmiyorum. Ben seçiyorum. O sen ne yapıyorsun orada? Evet. Sarıda kimse yok. Başına gelmiyor. Evet. Oha fena, oha fena. Bay bay falan. Bana fazla geldi.
İşte bak öleceğim besbelliydi. Oğlum dikkat et. Öleceğim öleceğim. Ya bu sen niye bu kadar beleşsin? Oo, sen hep bu silahları mı alıyorsun demek ki?
Ömer hala ateş ederken.
Ve bunlar güzel değil mi?
<laughs>
Ya. Doğru vardı. Vallahi mı? Vallahi mı? <laughs> Bir şey olmaz.
Abi. Ya sadece Bora bende savaş.
Elom kaç benim? Elom 48. Bundan.
Bir tarama alacağım, bir pompa var. Abi bu ne ya?
Sen bundan almışsın galiba.
Ömer sen niye beni tek bırakıyorsun?
Bundan almıştın sen. Başka ne aldın? Hı. Bir de galiba şunu, bir tane şundan alayım. O olsun. Bir de bundan almıştım. Hava. Ben de bir daha şunu bizim şeyini mi kargaya verdik.
<laughs> Kardeşim.
<laughs> Ya Doğa ölme ya. Öldür öldür.
Ya abi iki attım onu.
Öldür. Nasıl iki attım bana?
Neyle?
Ya. <laughs>
Ne diyorsunuz oğlum?
Deliler. Hadi.
Al. Al al. Al al. Hadi al.
Herkes
Herkes sarıya.
sarıya gir. Sarıya gir.
Ömer.
Herkes ilk herkes Ömer'e vursun. İlk,
Ya.
İlk herkes Ömer'e vursun.
Benim silahlar yine Bora'dan daha kötü gibi. Bilmiyoruz. Bakacağız. Ama hep multi silahların oluyor ya.
Şunu al.
Bende arkada mitralyöz falan yok ya. Bende kötü var ya. Bende hep kötü şeyler var ya. Of ya, of ya, of ya. Ya Ömer bu sen misin ya? Ya gelen kimse Ömer'dir kesin de.
Net Ömer. Net.
Ömer delirme ya. Ne yapıyorsun? Ömer ben seni öldüreceğim ama ya. Ben seni öldürmek de istemiyorum. Ama kendim öleceğim birazdan. Ona da dikkat etmeliyim. Herkes çünkü bana vuruyor. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım sen? Ne yapacağım? Herkes bana vuruyor. Ya Doğa yapma. Doğa takım gibi, takım gibi. Doğa takım gibi olalım. Anlaştık mı? Doğa takım gibi olalım.
Neredesin?
Oo burada ne var böyle? Oyunun bakın. İnşallah bunlar sendeki siyahlardır. Bence değil. Bazılarını kullanmayacağım.
Abi bu ne? Oyun kaçtı.
Ben de... Hani sol tarafta böyle bir şey var ya, benim o kırmızı yani en kötüsü ya.
29. Arel takım gibi.
Bora sen öldün mü?
Ya abi. Ömer sen ne öldün?
<laughs> Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize bay bay. Hepinize bay bay. Abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın ve görüşürüz.